Arkadaşlar kovan çalışmaları hala devam ediyor. Birine söz vermiş Merdan ustamız. Sözünde yemek istemiyor. Son defa yapıyor bu işi. Bir arkadaşımız şeyi soruyor. Havalandırma deliği koymamış diyor abi.
Kardeş bizim burada havalandırma pek geçerli değil, alttan havalandırma. Benim bile sana söyleyeyim ben... E... Aleykümselam.
Aleykümselam.
<laughs> Evet evet.
Evet abi. Havalandırma deliği.
Şu an benim bile içinde havaland, alttan havalandırma yok. Ha var. Sonradan ben onu şey matkabına deliyorum. Matkap dediğim şöyle üç santimetre çapında.
Evet.
O şekilde yani alttan havalandırma zaten kendisi kapatıyor onu. Ha bunu al, artı şey kullananlar var. Ee, plastik taban kullananlar var. Polen tuzaklı falan. Onlar olursa zaten hiç gerek kalmıyor. Ya bunlar evinde hobici hep.
Anladım abi.
Ama isteğe göre yapıyorum ben yani. Yalnız o gün orada arkadaşlara hatırla, hatırlatmadık. Şimdi bak şu gördüğün şu kısım var ya, bak şu kısım on dört milim olacak.
Evet abi. on dört milim.
Evet.
Tamam abi.
Yani bu iki buçuk santim.
Evet.
Burası on dört olursa geriye ne kalırsa çıtanın oturduğu yer. Ben onu o gün hatırlatmamışım ya.
Tamam abi.
He, senin geldiğinde iyi oldu yani.
Tamam abi.
Burası on dört milim olacak.
Anladım abi.
Ya bazen aklıma düşmüyor. O gün de zaten şimdi biraz düzelmeye başladım. O gün zaten hiç iyi değildim ben.
Abi çok soran oluyor.
Ha,
Kovan satlık mı de, e, demonte olarak hani sen hazırlıyorsun, onlar orada birleştirme yapıyor. Ben de dedim ustam biraz rahatsız.
<clears throat> ya kardeş şimdi şöyle.
Önceden söz verdiklerini yapıyor.
Ya bu kargo parası var ya, bu kargo parası bunun
Yok yok, yakınlardan da soran var da hani.
yakınlardan sonra zaten e, valla ben yetiştiremem arkadaş. Rahatsızım, iyi rahatsızım ben.
Ha, ben de onu söyledim abi zaten.
He, ama hatırından geçemediğimiz bazen oluyor. Onlara fazla değil, o da yirmi kovan, otuz kovan belki. Ha şimdi bu arkadaş on dört kovan mesela.
Evet. Bu önceden söz verdiklerin değil mi abi?
He. Bu ho hobici bu arkadaş.
Onun evet. Bu ne ağacı abi? Bu güzelmiş.
Bu katıran sedir ağacı.
Oo süpermiş bu ya.
He.
Renkleri çok güzelmiş bunun.
Sedir ağacı bu. Yalnız biraz kokulu olur da eski eski sedir ağaçları yok.
Evet. Abi şuranın çapı falan önemli mi? Hani evet, uçuş deliğinin
Uçuş uçuş diye mi? Ya uçuş deliği sekiz milim olmalı en aşağı.
genişlik mi abi?
Yok, genişlik on beş santim.
on beş santim.
on santim de olur.
Evet.
Yani adamın isteğine göre.
Evet.
Ha bir de o arkadaşımızın bir tanesi oraya bir yor, onu sonra silmişler de ya. Yorum olarak yazmış. Yanlış demiş ben şu kapak havalandırmasını vururken.
Evet.
Şimdi bunu paketleyip gönderdiğini düşün. E, gene geri sökeceğim. Ha o şekilde vurulur mu? Vurulur. Ben öyle vuruyorum kardeşim. Arkasının emniyetini koruyorum zaten.
Evet.
Onun tek tehlikesi Yani kaza tehlikesi. Başka bir özelliği onda zaten yüzde yüz ben onu artık şeye alıyorum garantiye.
Doğru.
Şöyle geri çarptığında varıp arkaya dayanır, bana hiçbir şey olmaz yani.
Evet.
Durum böyle kardeş.
Tamam abi. Sen devam et abi istersen. Bu dokuzluk abi zaten. Dokuzluk kovan.
Yok bizim burada hep yörede dokuzluk.
Evet.
Bir burada benim kovanım onluk. Bir de şu Ali Beyli'den bir arkadaş geliyor. Onlar ki aynı benim ölçüden.
Abi bir de fiyat konusunda nedir ya? Bunun fiyatı nedir? Mesela hazırlanmış bir kovan.
Vallahi ben şimdi fiyatı e, ben ne söylersem yalan söyler. Fiyatı bilmiyorum ama bayağı pahalı. Kereste aklın eremeyecek kadar pahalı.
Doğru.
Yani vatandaş bile demir çatılara çıkmışlar. Şimdi burada depremden etkilenen e, bayağı evleri bozulan adamlar var burada köyde.
Evet abi.
Onlar mesela şu an evlerini bir kısmısı yapmış, üzerine çatmışlar, demir çatı yapmışlar. Demir çatının ömrü sayılı. Yani ahşaptan olan kolay kolay, benim mesela şu yandaki evim, eski ev için depo olarak kullanıyorum.
Evet abi.
O ev bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılmış. Ben o çatının içine girdim, o ağaçlar daha bugünkü çakık gibi sarsağlam duruyor. O da kavak ağacı yani.
Evet. Aleykümselam.
He, yeter ki ağaç ıslanmasın.
Doğru.
Ha, demir çatı ne olur? Demir çatı içten çürür. Çünkü o profillerin içi oyuk, oradan ağrı çürür. Bu yaylalarda ben gördüm böyle ufak bir kar şeyiyle küt diye gidenleri gördüm yani yaylada.
Doğru abi.
Ama vatandaş ne yapsın kardeş? Yaptırıyor mecbur. Duracak yer yok, kolay değil yani.
Mecbur yaptırıyor. Evet.
Zaten bu şu an için son kovan çakımı yalnız bu amcamın oğlu, burada yanımda ustam.
Evet. İbrahim abi tanıyorlar artık.
He.
Evet.
O şimdi e, bir arkadaşına arı koyduğumuz yerde otuz tane kovan söz vermiş.
Evet.
Şimdi şu keresteyi de göster. Keresteleri getirdik.
Şöyle göstereyim. <clears throat> Heh. Evet abi.
Yalnız burada Belki bu ormanla ilgilenen orman müdürleri, orman şefleri, orman görevlileri belki yani bunu okur, görür, bakar. Benim burada göstermek istediğim bir şey olacak.
Tabii abi.
He. Şimdi bu gördüğümüz keresteleri ben orman deposundan aldım.
Evet.
Orman deposu üzerlerinde bunların e, numaraları var. Yani çapı.
Evet abi.
Bir ağaç kaç metreküp gelir, ne kadar gelir?
Evet.
Bunlar var. <laughs> Şimdi şu ağaç bak. Şurayı iyice göster bak.
Kaç yazıyor abi orada? elli, otuz, otuz dört, evet.
otuz dört yazıyor. Bak otuz dört. Ben bunu ölçüyorum bak.
Evet.
En e, uzun yerinden ölçüyorum.
Evet abi.
Kaç geliyor biliyor musun sen?
otuz, otuz iki, evet.
otuz iki geliyor. otuz dört yazmış, otuz iki geliyor.
Evet.
iki santim burada ne var? Yalnız bu en kalın yeri. Öbür tarafı daha ince. Öbür tarafı da yirmi sekiz falan gelir. İstersen öbür tarafına da bak yani. Dön gel kardeş.
Bakalım abi.
Ağacın öbür tarafına da bak. Şimdi aynı ağacı uzat böyle bak bu şekil.
Evet.
Gel. Ha, şu tarafa geç bak gel.
Geçiyorum abi.
Bak gördün mü? yirmi dört geliyor bak.
yirmi dört, evet abi.
Evet yirmi dört. Oraya ne gelmişti?
otuz iki. otuz.
otuz iki gelmişti. yirmi dört tane yapar. Ee, elli dört mü yapar?
Evet. Bura kaç abi pardon?
otuz, elli, elli dört yapar evet.
Hı hı.
elli altı yapar pardon.
elli altı yapar, evet.
elli altı. elli altının yarısı yirmi sekiz yapar.
Evet.
otuz dört yazmışsın. Bu ne yapıyor biliyor musun sen? otuz dört yapıyorsun.
Evet.
Üzerindeki numara otuz dört.
Evet.
Ama bu ağacın ortalaması ne biliyor musun? yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı. Ben bunun e, bendeki ölçme şudur. Onların kumpasları var. Ortaya tutuyorlar. Ben de en ince yerini ölçüyorum. Bir de en kalın yerini ölçüyorum. İkisini topluyorum. İkiye bölüyorum. İkiye böldüğün zaman bunun ortalaması çıkar. Bunu metreküpe vurduğun zaman yaklaşık olarak şu kereste ben e, kübajını ölçmedim şu an. Diyelim ki atıyorum.
Evet abi.
Bu iki yüz elli e, desimetre küp gelse, iki yüz elli desimetre küp kendilerinin yazdığına göre üzerindeki orijinali bunun geçse geçse iki yüz on falan gelir. Bak.
Doğru.
İyi, arada ne oldu? kırk desimetre küp zarar. Şimdi ben bunu anlamıyorum. Bu ağaçların, aldığım ağacın hepsi otuz metreküp. otuz metreküpün içinde dört metreküp eksik.
Ya bunları kim yapıyor? Niye diyor? Yani bunu bir yetkilinin bakıp ben bunları şey yapmasını istiyorum ya.
Sana açıklaması gerekiyor bunu.
Ya açıklaması gerekiyor kardeş. Bunu kimin sırtından çıkıyor?
Aynen abi, açıklaması gerekiyor.
Bundan kimler e, hırsızlık yapıyor? Ya çok yanlış kardeş ya. Bak şu şu ağaç ne yazıyor burada? elli üç yazmış.
elli üç abi, evet.
Bak ne geliyor?
kırk. kırk, kırk iki.
kırk iki geliyor. Şimdi bunu doğru yazmış mı?
Evet.
Şu ne gelmiş? altmış yazmış bak.
altmış yazmış abi.
altmış.
Ölçelim abi.
Kaç burası?
kırk altı.
kırk altı. Bir de bunun kalın tarafını ölçeceğim.
Evet.
Şimdi bak burası ne geliyor?
Geldim abi.
elli geliyordu.
Evet, altmış yazmış buraya da.
Bak altmış yazmış zaten.
altmış yazmış, evet.
Orası kırk altı geliyordu. Burada elli gelirse ne yapar?
Evet.
doksan altı. doksan altının yarısı ne yapar? kırk sekiz.
Evet.
Ama altmış yazmış. on iki santim eksik. Bu ağaç normal olarak bir metre küp, ben bunu hesapladım.
Evet.
bir metre küp iki yüz elli altı desi geliyor. Normal ölçüsüne koyduğun zaman bin, bin elli falan geliyor. Yani arada iki yüz üç yüz desi adam şey yani metrenin küpün beşte birini burada çalmış.
Doğru. Öyle.
Ya buna bakan yok ya, bu kadar sorumsuzluk olmaz ki. Ben yarın şunu söyleyeyim.
Maalesef.
Bunu en yetkili orman müdürlüğüne bunu yazacağım. Ve bütün bu depoları <coughs> bu depoların hepsini denetlemesini isteyeceğim. İnşallah bir yetkili bunu şöyle açar bir bakar. Bunu dikkate alır inşallah. Ben bunun için böyle söylemek istiyorum.
Anladım abi. Tamam abi. Haklısın yani.
Ya bu ağaçların hepsinde böyle var.
Niye hakkını yesinler ki?
Birinde ikisinde değil. Bak şunda şu ağaç yaklaşık olarak şöyle bir bak ya. Bundan yazmış mı buraya? Tam görükmüyor bu.
Evet.
otuz bir herhalde bu. otuz bir. Aha, en dar yerini ölçüyorum otuz birin ben. En dar yeri yirmi yedi. O
yirmi yedi.
oraya tam olarak göremedim öbür tarafa.
Hı hı.
Bunu ben tam öbür tarafa bazıları silinmiş.
Evet.
Ha, ben bunu anlatmaya çalışıyorum kardeş.
Doğru abi, doğru. Haklısın. Yani hakkını arayacaksın abi tabii ki.
Bak şu ağaçta diyorum, bak şu ağaçta istersen şunun hesabını yapayım ben. Ne kadar zarar var şunda.
Doğru doğru.
on iki santimlik zarar var. dört metrelik ağaç bu ağaç.
Evet. Maalesef abi.
kırk sekiz geliyor, altmış yazmış. on iki santim. İsterseniz sen e, bunu ben şurada hesaplayayım, gel kameranın karşısında.
Tamam. Tamam abi.
Normal e, üzerindeki ölçüm, kendi ölçümüme göre kırk sekizdi değil mi?
Evet. Evet abi.
kırk sekiz çarpı kırk sekiz çarpı yedi yüz seksen beş çarpı dört metre.
Evet.
Bak yedi yüz yirmi üç.
yedi yüz yirmi üç.
Ha yedi yüz yirmi üç. yedi yüz yirmi üç öteki kaç gelmişti? yüz ot, e,
bin yüz, bin yüz otuz sekiz miydi abi?
yok bin yüz otuz.
Ben bunu yazıyorum şuraya. yedi yüz.
bin yüz otuz eksi yedi yüz yirmi üç değil miydi?
Evet.
yirmi üç eşittir. dört yüz desimetre yarım metreye küp adam çalmış bunu. Bunu ben kesemden ödüyorum oraya.
Evet.
Ya kardeş, şimdi burası Müslüman bir ülke ya. Bunu gavur yapmaz.
Yapmaz. Doğru söylüyorsun abi.
Ha, bunu kafir dediklerimiz, o beğenmediğimiz insanlar bunu yapmazlar. Hepsi bizim bu nerede var biliyor musun? Bizim bu golda var bu. Başka yerde var mı yok mu bilmiyorum.
Maalesef haklısın abi.
He. Ama ben bunu en yani Orman Genel Müdürlüğü'ne buna yazı yazacağım ben. Ve avukata yazdıracağım. Avukata yazdırmazsan o kadar önemsemiyorlar. Avukata yazdıracağım ve kayıtlara geçip yapacağım bunları. Ben bak ne diyorum. otuz metreküp ağaçtan beş metreküp benim zararım var.
Evet. Doğru.
Ya ben bundan kar etmiyorum ya, kazanmayacak mıyım? Ben getiriyorum, nakliye hesaplıyorum, zarardayım ben ya. Kardeş Allah ıslah etsin.
Amin. Amin abi.
Ha işte biz diyor ki onun için efendim filan yeri e, İsrail şöyle ediyor, böyle ediyor. Muhakkak bir hatamız var bizim. Müslüman olarak bir hatamız var. Onun için Cenab-ı Allah başımıza bunları musallat ediyor. Bela yapıyor kardeşim.
Doğru abi.
Benim anlatmak istediğim bu kardeş.
Tamam abi. Şu kovanlarımıza da bakıyoruz. Şöyle bir bunlar yapılmış. Şu çinko, şu çinkolama işi abi.
Bunu şimdiki şey en sona...
Ha. Güzel. Bu çinko değil mi abi?
He tamam sadece işte bunun üzerine.
Ha, saç.
Bu bize burada yanlışlık söylemişim ben.
Evet.
otuz üç, e, otuz üç milim demişim. otuz üç milim değil. sıfır otuz üç milim.
He.
Yani milimin üçte biri.
O ne, ne demek istedin abi?
Bu saç bir milim olarak kabul et. Bunun üçte biri kalınlığı.
Ha tamam.
Sacın kalınlığı yani.
Tamam abi.
Anladın mı kardeş?
Anladım abi.
Yani sıfır otuz üç.
Evet.
Kovan sacı bu.
Tamam abi.
Bundan kalınlığı bir milim falan çakılırsa bu kovan yerden de kalkmaz. Bunu bükemezsin de.
Tamam abi. Kovan tahtaları hazır. Biraz rutubetliymiş bunlar. Merdan Ustam bekletiyor biraz. Bekletecek herhalde. Hepsi hazır şekilde duruyor. Evet. İşlenmiş. Demonte olarak montalamaya hazır.
Şimdi o arkadaşımız herhalde burada yaparken bunu diyor kapağı çak.
Evet. Evet.
Öyle yaptı. Doğrudur. Haklı yani bir konuda.
Evet.
Neden o neden böyle tek yaparsan tehlikeli? Bu bazen şura bir dolama yapıyor, ileri saldırıyor. Saldırdığı zaman bu ellerinde yararlanmalara, kopuklara şey diyor. Neden oluyor?
Evet.
Ama ben buraya ne yaptım? Şu şekil işkenceyle o zaman tutturdum.
Tutturduk.
Bunu şöyle koydum mu?
Evet.
Örnek bu burada duruyor, kabul et. Şunu şu şekil indirirken, bu şekil indirirken ne yapıyor biliyor musun sen? Buna dayanıyor.
Evet.
Dayandığı zaman sen hafif kık ediyorsun, bitiyor iş.
Doğru abi.
Yani burada el tehlikesi kesin yok burada. Bu şekilde yaparsan. Ama bu şekilde yapmazsan
Tehlike, tehlike, tehlike abi.
tehlikeli kardeş. Onu söyleyeyim size.
Yani amatörse zaten hiç uğraşmasın.
Ha, şunu da söyleyeyim arkadaşlara.
Kesinlikle.
Benim bu videoyu izleyip bir hızarın yanına varıp ben bunu biliyorum deyip de sakın böyle şey yapmayın.
Evet.
Neden? Adamın başına bela açarsınız.
Yani.
Biliyorum deyip de orada bu makineleri kullanamazsınız. Bu şekilde yapamazsınız. Mutlaka bu işle uğraşan bunun ehli ustalar olması gerekiyor. Ha sizin burada yapacağınız ne? Ehli ustalara bunu kestirirsiniz bu ölçüde. Evinizde kendiniz monte edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Geri dönüş olmayan Allah korusun zararlar açabilir.
Yani çok tehlikeli kardeş.
Evet abi, doğru.